Tamam. Listeye bakıyorsun listeye. Eski bir grup derslik yazıyoruz. O kapı oraya gidiyorsun. Arzu Erdem. Muzaffer Polat. Ahmet Hoca.
Ben Erdemli Belediyesi Kurs Merkezi Öğretmeni Seda Dağ. Koronavirüs dolayısıyla yüz yüze eğitime kısa bir süre ara vermiştik. Online eğitim olarak devam ediyorduk. Bu yenileşme sürecinde biz denemelerimize başladık, eğitimimize devam ediyoruz. Hijyen kurallarına, sosyal mesafeye dikkat ederek eğitimimizi devam ettiriyoruz. Bugün de ilk denememizi yaptık. Bu bize desteklerinden dolayı Mükerrem Başkanımıza teşekkür ederiz.